yüz on iki Yenişehir.
Yenişehir bir, dinliyorum.
Amirim Koca Vilayet, Büyükşehir Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi otobüs yerleşkesi, otobüs yerleşkesi altı atık yangını. Yenişehir ekipleri, Yenişehir Belediye ekipleri kepçe yön veriyor. Bir aracı çıkaralım.
Anlaşıldı, anons takip. otuz üç A S B otuz dört plakalı tonajlı aracımız çıkış yapıyor bilginize.
Vallahi
Çekti aldı la.
Vallahi helal olsun.
Tek attı.
Ben telefonda göstereyim.
Kim sahibi telefonu?
Benim abi. Abi her şey için teşekkür ederim bu arada. Abiler yardımcı olduğu için. Allah razı olsun yani. Bu niyeti halinde bile girdiği için çok teşekkür ederiz abi. Allah razı olsun tekrardan.
Geçmiş olsun.
Sağ olun abi. Kolay gelsin.